Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle tarçınlı cevizli sütlaç yapacağız. Şöyle ocağıma biraz pirincimi aldım. Şu şekilde suyunu çekene kadar haşlıyorum. Şimdi iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı kadar da nişastam var. Şu şekilde birbirinin içerisine aktarıyorum. Şöyle suyla açarak karıştırıyorum. Güzelce pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştıracağız. Şöyle ocağa bir litre kadar sütüm vardı, onu ilave ediyorum. İçerisine daha demin haşlamış olduğumuz pirinçlerimizi de aktarıyoruz. Şöyle bir bardağı hafif geçmiş bir şekilde şekerimi de ilave ediyorum. Tekrardan karıştırıyoruz. Şimdi açmış olduğumuz nişastamızı şu şekilde birazını katıyoruz. Aynı zamanda hızlı hızlı da karıştırıyoruz. Şöyle güzel bir kıvam alması için. İçerisine bir paket kadar şekerli vanilimi ekliyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Bir çay kaşığı kadar tuzum var, onu da ilave ediyorum. Artık altını kapatıyorum. Şöyle sütlacımı ocağımdan aldım. Şimdi borcamıma biraz tarçın ekliyorum en dibine, şu şekilde. Her yerine yaygın bir şekilde. Ardından üzerine sütlacımızı dökeceğiz. Şöyle sütlacımı döktükten sonra üzerine bir bardak kadar ezilmiş cevizim var, onu da ilave ediyorum. Ardından dolaba kaldırıyoruz. iki üç saat dinlendirdikten sonra hazır.
Evet, şu şekilde tarçınlı cevizli sütlacım oldu. Siz de gayet kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.